Kış yatırımı salatası. Malzemeler: dört yumurta, bir su bardak toz şeker, bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu, iki su bardak un, yarım çay bardak su. Kreması için iki su bardak süt, üç çorba kaşık un, bir tatlı kaşık vanilya şekeri, altı çorba kaşık toz şeker. Krem şantisi için bir paket çilekli toz şanti, bir nokta beş su bardak süt. Üzeri için vişne, çilekli çikolata, pembe parça çikolata. Hazırlanışı: İlk olarak kekini hazırlayın. Bunun için yumurtaları karıştırma kabına kırın. Üzerine şekeri kırarak mikserle köpürene kadar çırpın. Daha sonra üzerine yarım çay bardak su, vanilya, kabartma tozu ve vanilyayı ekleyerek karıştırın. Kek çemberinin altını yağlı kağıtla kaplayın. Hazırladığınız kek hamurunu çembere dökerek yüz yetmiş derecede pişirin. Daha sonra keki soğuttuktan sonra üçe ayırın.